Herkese bir yeni günden ve bir yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden 14 Ocak Salı. Bizim kırkımız çıktı çok şükür. 40 banyomuzu yaptık. Pazar günü de 40 mevlüdümüzü yapacağız inşallah kızıma. Onun için hediyelikler falan yaptırdık böyle. Yasin kitabı ve tesbih halamız yaptırdı onları. Tavuk pilav yapmayı düşünüyoruz. Böyle işte mevlüt yapacağız. Bilmiyorum çeker miyim, emin değilim. Şimdi yeni bir video başlatmak istedim. Bugün yine coğrafya çözeceğim ve coğrafyadan yeni konu videosu dinleyeceğim. Bugünlük sadece coğrafya çalışmak istiyorum. Böyle sizleri de bilgilendirmek istedim. Yeni bir video başlatmak istedim. Bir önceki videoyu şimdi kapattım. Arkada bulaşık makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın o yüzden. Bugün paragraf çözmeyeceğim. Paragraf kitabım burada. Bunu hala bitiremedim. Benim diğer kitabımda şu an kardeşim çözüyor. Üstüne işaretlemeden çözüyor o da. Böyle şimdi hemen coğrafyayla başlayayım. Artık iki tane testim, 2 ya da 3 tane testim kaldı iklim konusunda. Onları çözüp bitireceğim. Sonra da yeni konuya başlayacağız arkadaşlar.
Boş. Boş. Sen hiç açma. Geliyorum.
Geliyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir arka planım var. Ya bir anda sizin için böyle bir geçiş olmuş oldu ama yaklaşık 2-3 gün falan geçti. Bayağı geçti hatta. Evet, mevlütümüzü yaptık. 40 mevlütümüzü ben video çekmedim tabii ki de ve İzmir'e geldik. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Evet, bir hafta geçmiş tam o videoyu başlattığımın üzerinden. O gün güzel çalıştım. Çarşamba günü de güzel ders çalıştım ama daha sonra çalışmadım. Yani çalıştım ama böyle çok ara ara, yani istediğim gibi değil. Sizinle biraz sohbet etmek için şimdi bu videoyu açtım. Diğer videonun kapanışına mı eklerim, ayrı bir video mu yaparım bilmiyorum ama böyle size şundan bahsetmek istedim. Annelik zor, evet. Ve bunun yanında da AGS sürecini ilerletmek çok daha zor arkadaşlar. Zorlanıyorum, evet. İstediğim gibi olmuyor, evet. Ama bir şekilde bir şeyleri devam ettirmek istiyorum. Devam ettirmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Bu süreçte size video çekmek de beni bir tık zorluyor. Hani o videoları editlemek falan. Bilmiyorum ama burayı da bırakmak istemiyorum. Çünkü güzel gerçekten arkadaşlıklarım oldu. O yüzden burayı da devam ettirmek istiyorum. AGS'yi de yürütmek istiyorum. Tabii, ama bilmiyorum arkadaşlar. Umarım her şey güzel olur. Bu süreçte gerçekten çok yoruluyorum. Hani kırkını çıkarın düzelir, ne bileyim. Şöyle bir 2 ay atlatsın, 3 ay atlatsın falan. Herkes böyle söylüyor ama bilmiyorum. Yani şu gaz sancıları olmasa gerçekten bizim için her şey daha kolay olacak ama bakalım inşallah onlar da geçer diyelim. Yani çok şükür bugünümüze. İzmir'deyiz. Ailemin yanına geldim. Yani bir hafta onlar bizde kaldı. 40 mevlüdümüzü yaptık ve biz pazartesi günü, yani pazar günü mevlüdümüzü yaptık. Pazartesi buraya geldik. Bugün günlerden salı. Buraya neden geldik? Eşimin iş başvuruları için geldik. Hem de ailemle biraz vakit geçireyim dedim. Biraz da bizim için değişiklik olur diye düşündük. O yüzden İzmir'deyiz. Biraz burada kalacağız. Bir hafta ya da 2 hafta emin değiliz. O konuda karar veremedik. Şu anlık buradayız ama. İnşallah Rabbim güzel işler nasip eder eşime de hayırlısıyla. Yani bir işe girebilir umarım inşallah. Böyle arkadaşlar. Yani sizler ne yapıyorsunuz? Çalışmalar nasıl gidiyor? Beni siz motive edin arkadaşlar. Bu süreçte şu an ben sizi motive edemiyorum. Bunun farkındayım. Modum çok düşük. Ama umarım ben de çok iyi bir şekilde yani eski çalışmalarıma dönebileceğimi düşünüyorum. <laughs> Tabii ki de hani eskisi gibi olmayacak. Çünkü çocuğum var. Hani sürekli ders çalışamayacağım. Erken saatlerde kalkamayacağım falan ama yine elimden geldiği kadarıyla, çünkü zaten kızım da bir dakika. Kızım da sabah 8 gibi uyanıyor ve ilk uykusuna bir saat sonra geçiyor. Yani 9-9.30 gibi gündüz uykusuna. O yüzden ben de onunla birlikte kalkıp bu süreci güzel bir şekilde ilerletmek istiyorum. Gece uykuları bizim için sorun arkadaşlar. Gece uyuyamadığımız için bana hani 8'de kalkmak, hani ders çalışmak zor geliyor. Ama eminim ki başaracağım arkadaşlar. İzmir'de ne yapacağım onu da size bahsedeyim. Coğrafya kitaplarımı getirdim. Sadece buraya soru bankamı ve haritalarla coğrafya kitabımı getirdim. Coğrafyayı burada bitirip bir hafta içerisinde evime gitmek istiyorum. Yani coğrafyayı bitirip gitmek <laughs> istiyorum arkadaşlar. Umarım da başarabilirim. Bir de şöyle arkadaşlar, Kral Akademi'nin soru çözüm kampını satın alacağım inşallah. ÖABT için. AGS için almam diye düşünüyorum. ÖABT için soru çözüm kampını satın alacağım. Onu da yarın öbür gün alırım inşallah. Hem fiyatı uygun geldi hem de soru çözüm kampında ben gerçekten çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Geçen sene almıştım. Benim için konu anlatımından çok soru çözüm kampı gerçekten etkili oldu. O yüzden sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Asla reklam değil. Kral Akademi'ye bakabilirsiniz. Dediğim gibi hem fiyatları uygun hem de soru çözüm kampında hocalar da çok iyi. Bir de böyle zaten her soruyu detaylı bir şekilde anlatıyorlar. O da güzel. Giray Hoca olsun, Ömer Hoca olsun, hepsi gerçekten işlerinde uzmanlar diyebilirim. Gerçekten iyi hocalarımız. O yüzden böyle onu almayı düşünüyorum. ÖABT kısmını o şekilde ilerletmek istiyorum. Tabii ki yine konu anlatımına da çalışacağım kendim. Konu anlatım kitaplarım zaten vardı benim. Böyle arkadaşlar, bu videoyu artık burada kapatayım. Yeni bir video ne zaman başlatırım, başlatır mıyım bilmiyorum. İnşallah başlatırım ama dediğim gibi burada olduğum süreç içerisinde coğrafyayı bitirip evime gideceğim Allah izin verirse. Çünkü annemler buradayken coğrafyayı bitireceğim dedim, orada bitiremedim.
Ama burada kendime söz veriyorum ve sizlere de <laughs> söz veriyorum. Coğrafyayı bitirip o şekilde evime gideceğim arkadaşlar. Böyle umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.